Herkese merhabalar arkadaşlar. Çok güzel bir gün, çok güneşli, çok sıcak bir gün arkadaşlar. Sıla Mira kanalındasınız ve gördüğünüz gibi kızlar mayolarını giydiler, havlularını aldılar. Bilin bakalım nereye gidiyorlar, ne yapmaya gidiyorlar? Var mı tahmini olan?
Havuz tabii ki. Tabii ki.
Yalnız biraz senin saçını bir toplayalım. Gözlüğünle girmeyeceksin herhalde havuza. Evet arkadaşlar, havuz sezonunu artık açtık. Louis'cim sen havuza giremezsin. Üzgünüm. Bekle. Bekle Louis, otur bakayım sana ne vereyim. Şuradan bir tane küçük toka versene, oynasın onunla. Var mı bir toka oralarda?
Yok da bunu vereyim mi?
GoPro ile de havuzun dibinde çekeceğiz.
Anne vereyim mi?
Evet, bugüne havuzda geçecekler anlaşılan. Çok fazla kalmalarını istemiyorum. Kızlar çok fazla güneş çünkü. Yani başınıza da güneş geçmesin, sürekli kafanızı da suya sokmayı unutmayın.
Bir de ben gözlük takıyorum, çok iyi yapıyor.
Tamam mı? Evet, Sıla gözlük takıyor arkadaşlar. Kocaman köstebek gibi oldu. Aslında o gözlüğü takma. Bir dene.
Ama anne acıyor.
Suyun içine gözünü açamıyormuş. Bence denemelisin. Evet, sen de al çantanı.
Ben de açamıyorum gerçi, bana çekmiş.
Nerede çantan? Ne koydun sen çantana?
Ben tek havlu koydum.
Havlunu mu koydun?
Başka bir şey yok.
Sen de koy bornozunu.
Başka bir şey yok ki.
Sığdırabilir misin?
Anne sor.
Var mı sence?
Sığar sığar koy.
Anne başka bir şey yok ki.
Sığdırırız. Sığar mı arkadaşlar? Sığar ya. Şuradan şuraya ne olacak? Ha, şöyle yandan kalsın, tamam.
Anne.
Evet, al bakalım sen de. Evet arkadaşlar, başka bir şey koymana gerek yok.
Başka ne koyabiliriz ki?
Gözlüğünü aldın mı?
Güneş kremimiz bitmiş. Güneş kremi alacağız.
O şeyde.
Kızlar güneş kremi alacağız. Şimdi biz havuza gidiyoruz. Louis sen gelmiyorsun. Louis'i yukarıya almamız lazım ama Louis çünkü havuza atlıyor.
Tamam.
Tamam mı? Gidiyoruz, hadi bakalım.
Hadi gidelim.
Hadi terlikler ayağa. Terlikler ayağa. Giyin terliklerinizi. Evet.
Hemen atlayalım mı karşı havuza?
Bekle bir dakika, beni bekleyin hemen de.
Ben hemen atlayayım.
Bir bak önce suya. Ay benim terlikler nerede?
Evet, hava çok sıcak.
Gözlüğü nerede ya?
Arkadaşlar ben suyun içine takmadım.
Anne gözlüğü nerede?
Allah sıcacık su. Su sıcacık.
Anne bir tane de mavi var ya orada.
Hangisi takacak? 3 tane gözlük almış ya. Gel hadi Mira. Hayır, kardeşin takmayacak. Sırt üstü. Sırt üstü.
Hayır.
Neden yüzemiyor musun?
Şuraya kadar koştuk.
Biz de.
Anne geldiğinde söyle.
Ben gidiyorum şimdi, arkadaşları gelecek zaten, tamam mı?
Tamam.
Arkadaşlarınız gelecek. Onlarla yüzersiniz. Devam edersiniz.
Görüşürüz.
Ben sonra gelip çıkarırım sizi. Hadi bakalım. Gölgede oturuyorsunuz. Çıkınca. Duydunuz mu? Sıla beni hiç dinlemiyorlar ya. Sıla. Sıla.
Ya tamam bunlar gitsinler.
Tamam da gölgede oturun Mira. Ay, beni dinlemiyorlar. Hadi biz gidelim. Ayağımı sinek yedi çok fena. Şurayı. Acayip bir sinek yedi. Hadi kızlar ben gidiyorum. Ya işte Mira çok baksana zorluyor kendini ama.
Tamam.
Mira.
Yeter.
Mira çok yorma kendini. Gereksiz çok yorma o kadar.
Yeter.
Gölgede otur, tamam mı? Duydun mu?
Duydum.
Hadi anne. Havlularınızı oraya alalım. Dur ben havlularını oraya alayım. Evet arkadaşlar, Sıla Mira'yı havuzdan çıkarmaya gidiyoruz. Sen burada kalıyorsun. Burayı kapattık. Telle. Orası da zaten kapalı. Louis'i buradan çıkarmıyoruz arkadaşlar çünkü havuza atlıyor. Evet kızlar yoruldu. Sen burada beni bekle, tamam? 2 dakika. 2 dakika ver bana. 2 dakika içerisinde ikisini de tuttum gibi çıkaracağım. Hayır sen gelmiyorsun. <laughs> Burası kapalı. Ben şimdi buradan böyle geçeceğim.
Çıkalım mı buradan?
Geliyorum. Çıkacaksınız evet. Kızlar. Yorulmadınız mı ya? Kaç saattir? Bekle Louis, bekle. Kızlar.
Yardım edin.
Yorulmadınız mı? Ay ben seni Mira zannettim Sıla.
Anne ben hayat kurtardım.
Allah aşkına şu gözlüğümü çıkar.
Anne ben hayat kurtardım.
Allah. Kimin hayatını kurtardın?
Ege'nin bebek, Ege'nin kardeşi havuza.
Ege kim? Ece, Ege.
Ege'nin kardeşi havuza düştü.
Ama Allah korusun. Düştü mü gerçekten?
En
O nasıl çıktı oradan?
azından yanındaydım, onu çıkardım.
Oradan nasıl çıktı?
Bunu koydum.
Nasıl düştü oradan?
Hayır, o gelmişti buraya zaten.
Tamam kızlar hadi yoruldunuz.
Arkadaşlar ben takla atacağım lütfen.
Hadi çıkın.
Bakın kendimi görmek istiyorum.
Ben Ya yoruldunuz, yoruldunuz. Kaç saattir havuzun içindesiniz.
Hayır. Baba beni çekin.
Louis çıldırdı yalnız orada. Bekle Louis, geleceğim, bekle. Hayır sen gelme. Kızlar hadi bence birkaç böyle kulaç atın. Hoplayın zıplayın.
Bana bakın arkadaşlar.
Şey, evet takla attım Mira.
Sudan bana bakın. Takla atmayacağım ben. Başka bir şey yapacağım.
Çık Mira çık.
Hadi bakın. Kendimi fırçaya verdim.
Tamam evet.
Şimdi balık gibi yüzeceğim.
Bir de atlayın o zaman, balıklama da atlayın. Arkadaşlarınız özlemiştir, nasıl atlıyorsunuz?
Balık gibi yüzeceğim. Dur.
Şimdi Sıla ve Mira balıklama atlayacaklar. En iyi hangisi puanlayın arkadaşlar.
Buradan buradan.
Atla bakalım Mira. Dikkat et oraya bak.
Ben de atlayayım.
Ayağın takılmasın. Hadi. Dikkat. Sonra Sıla sen. Yavaş ama yavaş.
Kayma ama.
Evet aman orası çok kayabilir bak, dikkat et. Oo, güzel mi? Bence iyi.
Buna bence 10 puan.
Kaç? 10 puan. Tamam Mira'ya 10 puan geldi.
10 puan.
Şimdi Sıla seni görelim.
10 puan.
Şimdi Sıla seni görelim.
Sıla koşmana gerek yok.
Louis bekle. Bekle. Ve Hop. Güzel.
Buna bence 100 puan.
100. Bence ikisi de 10 puanlık oldu arkadaşlar. Siz de puanlayın ama.
Hadi çıkıyoruz hadi.
100 puan.
Evet.
Bana sana da 99.
Ben Sıla Mira Allah'ını. Hadi çıkın biraz da bahçede oynayın, tamam mı?
Sıla Mira.
Puan da benden.
Ben bir Louis'i sürüyorum. Sen çok ama oynayacağım.
Bana 99 veremezsin. Bana 99 veremezsin. Bir puanlık ne kaçırdım? Ne?
Hadi gelin gidelim.
Ben bir puanlık ne kaçırdım? Aha bak bugün de şımarık. <laughs> Anne şey.
Sıla bırakamam ama seni ya. Havuza gidiyorsun. Gidiyorsun yani. Çocuklar havuzda ya, o da atlıyor arkadaşlar. O da istiyor havuzu. Sıla. Hadi. Mira hadi çıkıyoruz. Ne gördün orada? Kim arkadaş mı gördü? Pi'yi gördü. <laughs> Burada bir sürü Louis gibi arkadaşlar. Küçük köpeğimiz var. Bir sürü ama bir sürü. Kaç? Üç orada var. Bir tane bizde, bir tane burada, 4 tane.
5.
Beşinci hangisi?
3 burada. Bir de bu 5.
3, 3, 4, 5 tane. Evet. Bırakayım seni. Atayım seni havuza. Atayım arkadaşlar. Louis'i havuza atayım mı? Louis seni havuza atayım mı?
Hadi Mira Sıla.
Kızlar hadi çok yoruldunuz. Hadi yani akşam oldu artık. Hadi biraz da bahçede oynayın, olmaz mı?
Hadi Sıla.
Yiyecek misiniz daha?
Evet.
Ya yorulmuyor musunuz siz? Kaç saattir yani? Tamam o zaman hadi biraz yarım saat, tamam mı? Yarım saat sonra söz mü Sıla Mira? Siz de izin alın annenizden.
Bir saat daha.
Aa, çok fazla Sıla Mira için. Onları ben yarım saat sonra çıkacağım. Tamam mı Sıla? Sıla'ya bir baksana ya, köstebek gibi. Köstebek gibi olmamış mısın Sıla?
Louis sus.
Sıla köstebek gibi olmuş arkadaşlar. Tamam. O zaman kızlar yarım saat sonra çıkıyorsunuz, tamam mı?
Sonra şey koy.
Ben gidiyorum. Gel. Louis biz gidelim. Louis seni burada bıraksam atlarsın ya. Vallahi atlar ya arkadaşlar. Ne kadar yaramaz görüyor musunuz? Hiç dinlemiyor.
Vermem ki.
Dikkatli. Kızlar dikkatli.
Bakalım.
Birbirinizi itmece yok Sıla. Sıla hayır. Sıla'cığım.
Sıla.
Sıla beni duyuyor musun?
Duyuyorum.
Lütfen birbirinize su şakası yapmayın. Suyun içinde şaka istemiyorum. Tamam mı? Tamam mı? Anladınız mı hepiniz? Kafasına gelecek. Çocuklar işte. Çocukların havuzda olması çok zor. Tabii sürekli takip ediyoruz da yine de dikkat etmek lazım. Bir de Sıla'cığım, yarış yapmıyoruz tamam mı annem? Yarış yok. <clears throat> Evet. Hadi bakalım. Sürekli uyarmak lazım. Yapacak bir şey yok. Aa, devrildi burası, gördün mü? Louis'nin şeyi.
Kaldırın ben şimdi onu. O zaman ne yapıyoruz? Yarım saat sonra mı gireceğiz?
Artık onlar çıkarlar. Çıktıkları zaman havlularına falan orada kurulanıyorlar ya, o zaman şey yaparım ben. Arkadaşlar şimdi çıkıyorlar, yapacak bir şey yok. Ne yapayım ya, çıkaramam. Vallahi. Arkadaşlar Sıla Mira'yı havuzdan en sona çıkardık. Yemek yiyorlar şimdi. Louis sen de yemeğini ye anneciğim. Hadi git, her yerde önüme çıkıyorsun Louis. Gördünüz mü arkadaşlar, burası çamaşırhane. Havlu. Şey olur ya böyle otel gibi düşünün arkadaşlar. Gerçekten yaz ayları geldiğinde bu havuzdan dolayı bizim evde otel odası gibi oluyor. Her yerde havlular. Sürekli girip çıkıyorlar çünkü. Evet kızlar. Afiyet olsun. Şimdi yemek yiyorlar. Bakayım ne yiyorsunuz? Anneniz ne yapmış size? Salata da yiyor musun Sıla'cığım?
Hı hı.
Tabağına ekleyeyim mi salatadan? Kanat, ince kanat, patates fırında arkadaşlar.
O su mu?
Hayır hayır, sana da verdim.
Kola.
Al, senin de burada.
Ay ice tea.
Patates, kanat, pilav, yoğurt ve salata arkadaşlar.
Ben bunu ablama almıştım.
Tamam, sen kullanabilirsin şimdi ve içecekleri var. Afiyet olsun. Çok yoruldunuz mu? Nasıl geçti? Mira daha fazla kaldı havuzda. Sıla aslında bir ara çıktı, duşunu aldı, tekrar girdi. Pişman oldu. Louis, Louis al gel. Louis'e bir tane küçük bir şey vermem lazım arkadaşlar. Çok mu yoruldunuz kızlar? Konuşamıyorlar bile. Hey!
Çok mu yoruldun Sıla?
Yoruldunuz mu? Vallahi yoruldular ya. Vallahi var ya, acayip yüzdünüz bugün ha. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Sıla Mira böyle havuzda tepindiler.
Afiyet olsun.
Güzel mi? Nasıl oldu?
Thanks.
Ne istiyorsun? Çok mu güzel? Hepsi bitiyor. Tabakların hepsi bitecek bugün. Eylül'cüm lütfen çocukların yemeğinden araklama. Sen orada var, yiyebilirsin istersen. O hepsini bitirmesi gerekiyor çünkü ben bu konuda çok hassasım. O tabağındaki bitecek. Tamam mı Sıla? Hoşça kalın. Ben de yoruldum ya. Ben de onlara sanki ben de havuz.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum da yapmayı unutmayın.
Evet.
Zilleri açın.
Evet, bayağı uykuları bugün erken yatarlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Artık sanki havuza ben de girmiş gibiyim ya. Ben niye da yoruldum böyle? Anlamadım. Sizi seviyoruz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.
Görüşmek üzere.
Bay bay.